Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar dostlar. Eicma iki bin yirmi üçteyiz. Benim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü ilk defa EICMA'ya katılıyorum ve birbirinden güzel modeller ve markalarla sizlerle birlikte olacağım. Muhtemelen bu seriyi tek bölümde bitiremeyeceğim. Birkaç bölüm halinde olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. N X beş yüz arkadaşlar. Yenilenmiş bir tasarım, kafa tasarım var. Honda'da görmeye alışık olmadığımız bir kafa tasarımıyla geliyor. Bu kafa tasarımını görünen o ki gelecek günlerde çok fazla kullanacaklar. C B beş yüz X'i bekliyorduk. C B beş yüz X Türkiye'ye bir türlü gelmedi. Biz de dedik ki neden gelmedi? Gelmesi lazım. Bize bunu gönderin. Ama sebebi belli oldu. Yeni N X beş yüz içinmiş arkadaşlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman kırk sekiz beygir güç ve kırk üç Newton metre tork üretiyor. Yaklaşık beş yüz C C hacminde. Lastikler on dokuza on yedi arkadaşlar. Yine bir zincir aktarma var. Ön tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar burada çift diski görüyoruz. Çift diskle Nissin kaliperlerle frenlemeyi yapıyor. Ve ters kolos-, teleskopik kırk bir milimetre çapındaki Showa süspansiyonlarla beraber geliyor. Bir de burada ne yapmışlar? Sis farları koymuşlar. Bu sis farlarıyla beraber de Adventure ruhunu bayağı yansıtmış. Şimdi tabii ki de bunu K T M'e de, K T M'in eski modellerinin kafasına benzetenler de olacaktır. İlla ki tahmin ediyorum ki öyle bir durum olacaktır ama yenilenmiş bir şekil var burada. Honda için daha iyi bir aydınlatma yaptıklarını düşünüyorlar güzel dostlar. Biz basın lansmanındaydık. Basın lansmanındayken bize anlatılan bununla beraber çok daha iyi bir aydınlatma yapılacağı yönündeydi. Şimdi arka çantaya doğru ilerlediğimiz zaman, bu arada dostumuz da Türkçe biliyormuş. Can you say merhaba? Türkiye'deki dostlarına selamlar söylüyor. Teşekkür ediyoruz. Thank you so much. Arka tarafta çantalarda da yine Honda'nın orijinal ekipmanlarıyla beraber, çanta setleriyle beraber geliyor. Hafiflikleriyle de biliyorsunuz oldukça önemliydi. Egzoza geliyorum. Egzoz yine tarz şekilde. Honda Allah'a şükür bu egzoz işini güzelleştirdi. Arka tarafta da tek diskle beraber geliyor. Ve T F T ekrana geldiğimiz zaman da burada birçok kontrol yapabileceğimiz, gerçekleştirebileceğimiz bir T F T ekran var. Buraya sis farı takılmış. Buradan sis farlarını açıp kapatabiliyoruz. Burada sol kütük, sağ kütük üzerinde klasik bir yapı varken sol kütükte de yine şu şekilde kontrolleri yapabildiğimiz bir yapıyla birlikte geliyor. Bize öyle geliyor ki A iki ile kullanılmasıyla beraber de yeni N X beş yüz adından çok fazla söz ettirecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım ve Türkiye'ye gelirse fiyatı ne olacak?